Aslında başarısız girişimlerin de oldu bu açıdan bakınca.
Tabii tabii. Kapattığım girişimlerim oldu, başarısız işe alımlarım oldu, şirketi saçma sürüklediğim şeyler oldu, çok oldu.
Peki dönüp baktığında girişimcilik kariyerinde kırılma noktası dediğin var mı bir nokta? Şurada çok şey değişti dediğin.
En önemli yerlerden bir tanesi bizim ilk yılı dolmadan AnalyticaHouse'un iki tane en büyük müşterimiz medya borçları da dahil çok büyük bir borcu bize bırakarak battılar. Sonra oturup ekiple şey konuştum. Dedim ki arkadaşlar daha az paraya daha çok çalışacaksınız. Yani ne varsa hep birlikte paylaşacağız. İsteyen şu anda gidebilir, gidene işini de bulurum. Ama hani 2017'de 1 milyon lira paramız batmış. 2017'deki 1 milyon çok büyük para. Yani o yüzden onu söyledim. Ve kalanlar yani de oldu, gidenler de oldu. O kalan ekiple her şeyi baştan yaptık. Orası çok önemli bir kırılma noktasıydı bence.